Abla, beraber top oynayalım mı? Hayır, ablam benimle ip atlayacak. Kızım, sen kardeşlerini kapının önünde biraz oyala, ben de o sırada evi ocağı temizleyeyim. Anne, sen kendini çok yorma. Ben biraz kardeşlerimi oynatırım, sonra yardıma gelirim. Güzel kızım benim. Senin yerin bambaşka. Ne kadar iyi bir kızsın sen öyle. Ama biz kıskanıyoruz. Olur mu yavrum? Ben hepinizi çok seviyorum. Önce top oynayalım abla. Hayır, hep senin istediğin oluyor. Önce ip atlayacağız. Çocuklar, önce üçümüz beraber top oynayalım, sonra da ip atlarız. Ben Ayşe'yi çağırmaya gidiyorum. Ben de Zeynep'i çağırmaya gidiyorum.
Ay ne de yoruldum. Şşt, kızım bir bakar mısın?
Buyur teyze.
Buralarda Leman diye biri oturuyor mu yavrum?
Evet, benim annemin adı Leman.
Aa, demek sen Leman'ın kızısın.
Evet, en büyük kızıyım.
Aa, kocaman olmuş ya bu böyle. Hii, gideyim de biraz Leman'la konuşayım bakayım ne yapmış, ne etmiş, kızı öğrenmiş mi her şeyi. Kızım, hangi kapı sizin de bir göster de bir annene sürpriz yapayım. Ben annenin eski arkadaşıyım, eski mahalleden.
Burası. Abla, biz saklambaç oynamaya karar verdik. İyi o zaman, hadi oynayalım. Ama kimse ebe olmak istemedi. Sen yumar mısın? Gidip bir sürahi su getireyim de tüm çocuklar susamış. Ay canım benim, ne iyi ettin de geldin. Ne kadar özlemişim seni.
Ay kapıda senin büyük kızı gördüm. Ne kadar güzelleşmiş o öyle.
Biliyor musun? Meryem'den sonra 2 tane kızım oldu.
Ay ne kadar güzel, çok sevindim.
Böyle ayaküstü konuşmayalım. Gel içeride oturma odasına geçelim. Dışarı çıkmadan önce bir de annemin yanına gideyim. Bakayım istediği bir şey var mı?
Demek Meryem hala öğrenmedi evlatlık olduğunu.
Ne? Kulaklarıma inanamıyorum. Ben evlatlık mıymışım? Şşt, biraz sessiz ol. Henüz daha Meryem'e söylemedik.
Kocaman kız olmuş. Daha ne bekliyorsunuz? Artık gerçekleri söylemeniz lazım.
Biz karar verdik. Söylemeyeceğiz. Zaten onun diğer kızlarımdan hiçbir farkı yok. Hatta onu daha çok seviyorum.
Bence yaptığınız çok yanlış. Sizin onun gerçek anne ve babası olmadığınızı bilmesi lazım.
Olmaz. Kaldıramaz o bu gerçekleri. Hem bilmesin ne olacak? Bunlar benim anne babam değilse Gerçek ailem kim? Daha dün gibi hatırlıyorum. Yeni evliydik. Eşim sabah işe giderken bir de baktı ki kapının önünde bir sepet. İçinde de güzeller güzeli bir kız, Meryem.
Ay evet hatırlıyorum. Meryem küçükken ne kadar güzel, ne kadar tatlı bir kızdı. Gerçi hiç değişmemiş. Halen çok güzel.
Sepeti içeri almıştık. İçinde de bir not vardı. Notta ne yazıyor acaba? Hem gerçek annem ve babam beni niye bırakmışlar ki?
Canım o notta ne yazıyordu?
Meryem'le ilgili şeyler yazıyordu. İşte annesinin babasının adı, kapıya niye bıraktıkları falan.
Peki ya o not nerede? Nerede saklıyorsun?
Normalde Meryem büyüdüğünde her şeyi ona anlatacaktık. Notu da verecektik ama vazgeçtiğimize göre onu atmam lazım. Neredeydi bu not? Hatırladım. Kütüphanedeki mavi sandığın içindeydi. Onu bir ara alayım da çöpe atayım.
Ben buraya niye geldim biliyor musun? Benim kızın nişanı var. Kart getirdim sana.
Geldim geldim. Aa kızım, senin burada ne işin var? Kardeşlerim için su almaya geldim. İnşallah hiçbir şey duymamıştır. Abla hadi nerede kaldın? Anne ben açarım kapıyı. Beni bekliyorlar zaten. Görüşürüz. Bir şey duymamış herhalde. Duymamıştır ya. Aklımdan bile geçirmemem lazım bunları.
Canım ben de kalkayım artık. Uğramam gereken çok yer var. Muhakkak nişana bekliyorum bu hafta sonu.
Tamam canım, hadi Allah'a emanet ol. İnşallah gelmeye çalışacağız. Abla, abla. Ya niye daldın şimdi? Biz içeri gidiyoruz televizyon izlemeye. Sen de gelsene. Söyleyin ne oldu? Biz eve giriyoruz abla. Sen de bizimle gelecek misin? Tamam siz gidin, ben geliyorum. Meryem kızım. Efendim anne. Kızım ben alışverişe çıkıyorum. Hafta sonu nişan varmış, birkaç bir şey alayım. Sen de o sırada kardeşlerine bak. Senin istediğin bir şey varsa onu da alayım sana. Yok anne sağ ol. Meryem istemese de ona da güzel bir elbise alayım. Buralarda mavi bir sandığın olması lazım. Buldum buldum. Buradaymış. Kilit yeri var ama inşallah kilitli değildir bu sandık. Ah çok şükür kilitli değilmiş. Bunlar ne ki böyle? Bunlar değil. Acaba nerede mektup? Tamam buldum galiba. Sonunda buldum mektubu. Bakayım ne yazıyormuş.
Canım kızım Meryem, sakın bana kızma. Çünkü buna mecburdum. Canım annem, ne olursa olsun seni gelip bulacağım. Biraz kıyafet, biraz yiyecek, biraz da içecek. Notu nereye koysam acaba? Buraya mı yoksa yatağın üstüne mi? İyi ki de paramı vakti zamanında biriktirmişim. Şimdi çok işime yarayacak. Sessiz olayım da kimse uyanmasın. Abla, abla, hadi kalk. Ablam kalkmış bile. Ama nerede? Aa, burada bir mektup var. Anne, anne. Ne oldu kızım? Ablam odada değil. Bir tane de mektup var. Bakayım mektupta ne yazıyor? Canım annem, babam ve kardeşlerim. Ben her şeyi öğrendim. Anne, neyi öğrenmiş? Kızım bir dakika dur. Demek ki dün öğrendi. Ben duymamıştır diye zannetmiştim ama artık her şeyi biliyorum. Sizin kızınız olmadığımı. Ne? Meryem abla bizim ablamız değil miydi? Kızım ben size her şeyi anlatacağım. Önce şu mektubu bir okuyayım. Ben şimdi gerçek ailemi bulmaya gidiyorum. Ama sizi çok seviyorum. Daha sonra yanınıza geleceğim. Çünkü anneciğim sen beni diğer çocuklarından hiç ayırmadın. Eğer olanları duymasaydım hiçbir zaman evlatlık olduğumu anlamazdım. Çünkü sen beni çok sevdin. Canım Meryem'im, ben de seni çok seviyorum. Sen niye kaçtın evden? Hemen karakola haber vermemiz lazım.